Terörsüz Türkiye bir slogan değil, bir davettir. Bu davet birlik olmaya, bilinçlenmeye ve sabırla geleceği inşa etmeye çağrıdır. Bu çağrıya yüreğini koyan, sorumluluk üstlenen herkese buradan selam olsun. Biz bugün bu çatının altında yalnızca bir etkinlik gerçekleştirmiyoruz. Biz bu topraklarda kardeşliğin, adaletin ve huzurun yeniden yeşermesi için aslında niyet ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki birlik varsa rahmet vardır, ayrılıkta ise azap vardır. Terör sadece bir güvenlik meselesi değildir. Terör aynı zamanda bir vicdan meselesidir. Bu mücadele yalnızca silahla değil, imanla, bilgiyle, eğitimle, ahlakla, sevgiyle ve kararlılıkla yürütülmelidir. Bugün burada bir araya gelmiş olmamız aslında başlı başına güçlü bir mesajdır. Çünkü buradan yükselecek her samimi söz belki bir çocuğun geleceğine ışık olacak, belki de uzak bir köyde dua eden bir ninenin yüreğine umut düşürecektir. Allah'ın bize emanet ettiği bu topraklarda yaşamak sadece bir hak değil, aynı zamanda bir emanet, bir sorumluluktur. Kur'an açıkça buyurur: müminler kardeştir. O halde bu kardeşliğe kasteden her türlü tehdide karşı omuz omuza dimdik durmalıyız.